Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuklar Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda görevleri başında çalışan ve görevleri başında çalışan cümle güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak görevlerinde yüksek başarı koyaklar Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum.